Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Windows ondaki bütün uygulamaları, güncelleştirmelerini nereden bulabileceğimizi göstereceğim. Ki bu size gelmişse bin altı yüz yedi <clears throat> nolu güncellemesi gelmişse yapmanızı da göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ee, şimdi Windows onda şurada şu alt sekmede şu akabinde yeni bildirim yok yazar. Şuna tıklayacaksınız ve şuradan tüm ayarlar kısmına basacaksınız. Burada geldiği zaman e, sistem var, cihazlar, ağ internet, kişiselleştirme falan filan, gizlilik, konum, kamera falan filan. E, güncelleştirme ve güvenliğe geliyoruz burada. Buradan cihazınız güncel, en son denetleme tarihi dün. Gördünüz. Güncelleştirmeleri denetleniyoruz. Güncelleştirmeler denetleniyor arkadaşlar. Şimdi güncelleştirme denetlensin. Ben videoyu o zaman tekrardan başlatayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamam, şu anda gördüğünüz gibi güncelleştirmeler yüklemeye hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi bu geliyor. Ondan sonra bu yüzde sıfır ya. Bu doluyor arkadaşlar. Bu doluyor. Mesela yüzde sıfır iken yüzde bir oluyor mesela. Yüzde iki oluyor. Şimdi mesela benim güncelleştirmeler yüklemeye hazırlanıyor dedikten sonra tanım güncelleştirmesi güncelleyecek birazdan. Ee, ondan sonra bitecek işlem. Şimdi arkadaşlar e, diğer yapmanız gereken şey şey ise e, bir sekme açıyorsunuz. Mesela benim Samsung e, bilgisayar modelini yazıyorsunuz. S üç beş yüz yirmi laptop. Gördüğünüz gibi Samsung S üç beş yüz yirmi Samsung yazmışım, özür dilerim. Bu gördüğünüz gibi. Tıklıyorsunuz, böyle bir sayfa açılıyor. Aşağı doğru yani tabi sizin kendi modelinizi yazacaksınız. Ee, hangisi ise ee, işte neredeyse böyle geliyorsunuz buraya arkadaşlar. Sonra buradan aşağı doğru iniyorsunuz. Şuradan yazılım güncelleştirmeleri yani vardır. Eğer yoksa yüklemeyin. Benim mesela benimki S V S Update ama Samsung'un bu. Onu yüklüyorsunuz. Benimki bu. Samsung'sa siz de yükleyin. Modelinizi yazmanıza bile gerek kalmadan Samsung Update'i indirebilirsiniz ama e, benimkinin modelini yazıp indirirseniz, hemen kendi modelinizi yazıp indirirseniz daha faydalı olur.
Ee, arkadaşlar böyle buna, bunu da anlatayım kısaca. Gibi. Program yükleniyor zaten. Hemen gördüğünüz gibi açılışta. Ee, kuracaksınız. Sonra program yükleniyor dediğinde birazcık bekleyeceksiniz. Heh, sonra böyle gelecek. Seri numarasını veya modelinizi yazın. Tam model bulun diyeceksiniz. Ve e, ülkenizi seçeceksiniz. Türkiye yapacaksınız. Sonra buradan seri numarasını, seri numaranızı yazacaksınız. Mesela, evet, mesela şöyle silelim. Hemen benimkinin marka modelini yazalım. Kopyalayıp hemen yazalım. Şuradan M P T R falan filan kopyalıyorsunuz. Sonra C T R V yapıyorsunuz ve güncelleştirmeleri arıyor. Bilgi bulunmadı. Yazılım milyon olarak yüklemek için lütfen yükleme merkezini ziyaret edin diyorsunuz eğer bulamadıysa. Ee, buradan Samsung Home açılacak. Welcome to Samsung. Tabi e, bunu Samsung bilgisayarlar için anlatıyorum. Sonra ürünlere geleceksiniz. Buradan ee, pardon, özür dilerim. Bulamıyorum şu anda. Uygulamalar. Galiba ürünlerden e, bilgisayarlar, evet, bilgisayarlar kalktığından dolayı gözükmüyor. Çünkü e, şimdi Samsung şey üretmeyi bıraktığından dolayı şey olmuyor, göstermiyor bu üründe de, evet, e, gördüğünüz gibi. Ama e, tabi bir güncelleştirme geldiğinde şu alt kısımda çıkar. Güncelleştirmenizi yaparsınız. Ee, arkadaşlar e, şey de söyleyeyim, hani şu gösterdiğim tüm ayarlar kısmı güncelleştirme. Ee, bunu yüklediği zaman benim tam öğlen on iki buçuk, öğlen bir buçukta açtım ve gecenin on birinde bütün güncelleştirmeleri yaparak bitirdim. Arkadaşlar çok uzun sürdü. Yani birkaç şey de değişmiştir. Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük e, anlatacak şeyler bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.